Merhabalar değerli Dost TV izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programında ibret dersleri çıkarmaya çalışacağımız ayet-i kerime Ahzab suresinin 6. ayeti. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır. Peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır. Evet değerli izleyiciler, bir peygamberi ve peygamber ile ümmeti arasındaki gönül bağına en tatlı bir üslupla ortaya koyan, bize anlatan ayetlerden bir tanesi de bu ayet. Bu ayette her şeyden önce yaşayan bir peygamber var. Bu peygamber, bu ayetin bize anlattığı peygamber, geçmiş bir zamanda ömür sürmüş ve daha sonra aramızdan ayrılıp gitmiş birisi değildir. Onun ilişkileri de sadece bulunduğu zamanda ve bulunduğu mekandaki insanlarla sınırlı da kalmamıştır. O, bir elçi olarak tebliğini tamamladıktan sonra bırakıp gitmiş, bizi kendi halimize terk etmiş, bizimle her türlü alakası kesilmiş bir peygamber de değildir. Ayrıca o varlıkların en üstün olmasına rağmen erişilemeyen, ulaşılamayan bir yerde kimsenin kendisiyle görüşemeyeceği, muhatap olamayacağı bir mevkide de değildir. Bu Kur'an ayetinin ve diğer ayetlerin tabiriyle müminlere o peygamber çok yakın, hatta yakınlarından da yakın, hatta kendilerinden de daha yakın bir konumdadır. Kendi canlarından, kendi nefislerinden daha yakın bir konumdadır. Ve bu hiç de abartılı bir ifade değildir. Ayrıca bu ifadede zaman ve mekan ayrımı da yoktur değerli izleyiciler. Yani müminlere kendi canlarından daha yakındır derken belirli bir zamanda, belirli bir mekanda yaşamış müminleri kastetmemekte, genel olarak bütün müminler için bu ifadeyi kullanmaktadır. Aslında zaman ve mekan farkı dediğimiz zaman bunu da çok fazla abartmamak gerekir. Çünkü biz bizim bulunduğumuz yerden ne kadar farklı gözüken zamanlarda ve mekanlarda yaşamış olursak olalım, bunlar genel olarak dünyanın tarihi içinde, kainatın tarihi içinde, hele hele ebediyetin akışı içerisinde hiç de mühimsenecek farklılıklar değildir. Zaman zaman temas ediyoruz. Bu kainat içerisinde zaten dünya çok küçük bir nokta ve akıp giden zaman içerisinde bırakın bizim ömrümüz, bütün insanlık tarihinin ömrü bile göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir zaman diliminden ibaret. Halbuki peygamber ile müminler arasında cereyan edecek olan gönül bağı, alışverişi, sevgi alışverişi ise sadece belirli bir zamanda, belirli bir yerde cereyan eden bir hadise değil, ebedi alemlerde ebediyen sonsuza kadar sürüp gidecek bir muhabbettir. Onun için böyle ebedi bir muhabbet alışverişi içerisinde birkaç senelik, birkaç yüz senelik veya birkaç bin senelik farkın hiç ama hiç önemi yoktur. Canlarından daha yakın ifadesi müminlere değil ama başkasına abartı olarak görülebilir. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine bir elçi, Allah'ın Resulü olarak kabul eden bir müminin aklı da, kalbi de, nefsi de bu ifadede hiçbir abartı olmadığını yakinen bilir. Çünkü o her şeyden önce peygamberin gözünde kendisinin ne kadar değerli olduğunu bilir. Çünkü bu tek taraflı bir ifade değildir. Kur'an'ın daha başka ayetlerindeki, daha evvel gördüğümüz Tevbe suresinin ayetinde de müminlere peygamberin ne kadar düşkün olduğu, onlara ne kadar şefkatli ve merhametli olduğu üst üste vurgulu ifadelerle üzerine basılarak bize anlatılmıştı. Şimdi bunu daha da açarsak, insanın kendi kardeşi için, anne ve babası için, en yakın bildiği insanlar için, bütün bir ömür boyunca gecelerini sabaha kadar, sabahlara kadar ağlayarak geçirdiği vaki midir? Bırakın yakınlarını, kardeşini, ana babasını, akrabalarını, kendi nefsi için bu kadar büyük bir tutku içerisinde kimseyi görebiliyor muyuz? Ama insanın en yakınına bile göstermediği o yakınlığı, o aziz peygamber bütün bir ömür boyunca ümmetine karşı göstermiş. Gecelerini milletin mışıl mışıl uykuyla, en tatlı uykuyla geçirdiği o gecelerini Rabbine ümmeti için yalvararak geçirmiştir. Zaten Kur'an'ın tarif ettiği peygamber de işte böyle bir peygamber. Buna karşılık peygamberin ümmetine karşı gösterdiği bu şefkate, bu merhamete, bu düşkünlüğe karşılık ümmeti de 14 asırdır hiçbir an bile kesilmeden, fasıla vermeden dünyanın dört bir yanından ona salatü selamlar, rahmet duaları gönderir. Her an bu dünyanın dört bir yanında yine hiçbir fasıla vermeksizin gece gündüz minarelerden onun yadı yankılanır. Naatlarda, dualarda, hatta Allah'a sunulan en içten niyazlarda, en gizli dualarda yine onun adı geçer.
Sonunda onun ümmetine duaları, ümmetinin ona duaları, yer ve gökler Rabbinin dergahında beraberce dinlenir. Oraya beraberce sunulur ve o duaların hiçbiri geri çevrilmez. Neden geri çevrilmez? Çünkü o duaları ilham eden yer ve gökler Rabbinden başkası değildir. İşte aklın almadığı, almakta zorlandığı pek çok soruların cevabı da zaten burada düğümleniyor. Çünkü bir şeye sormaya başladığımız zaman birbirini hiç görmemiş insanlar arasında nasıl oluyor da böyle sevgiler, hiç görülmedik sevgiler gelip gidiyor. Onun gelişinden 3-5 sene sonra değil, 50 sene, 100 sene sonra değil, asırlar sonra, binlerce sene sonra hala insanlar, milyarlarca insan nasıl oluyor da onu kendi canından daha aziz biliyor? Niçin hala bu kadar zaman sonra onun adına şiirler söyleniyor? Ve dünya gözüyle hiç görülmemiş bir sevgili nasıl oluyor da böylesine özlenebiliyor, böylesine bir hasretle yad edilebiliyor? Bu sorular tabii ki bizim bu aklı fikrimizle cevaplandırılabilecek sorular değildir. Bu muhabbet bir alın yazısıdır değerli izleyiciler. Ki bu alın yazısıyla alemlerin Rabbi o peygamberi ümmetine, bu ümmeti de o peygambere bağlamıştır. Çünkü muhabbet dediğimiz şey bir defa tamamen onun rahmetinden geliyor. Gönüller de onun emrinde. Onun için o seveceksin diye emrettiği zaman, canından aziz bileceksin diye emrettiği zaman gönüller o fermanı dinliyor değerli izleyiciler. Ve peygamber ümmetini kendi canından daha sevgili biliyor ve ümmeti o peygamberi kendi canından daha aziz, daha sevgili biliyor. Ve böylesine hiçbir şeye tutkun olmadıkları kadar o peygamber ve bu ümmet birbirine tutkun bir şekilde Rabbine yönelip birbirlerine en içten niyazlarını sunuyorlar. Ve yüzyılların ötesinden salatü selamlar gidip geliyor değerli izleyiciler. Yüzyılların ötesinden birbirlerine salatü selam gönderen, rahmet duaları gönderen insanlar. Ve yüzyıllar boyunca dünyanın atmosferi, atmosferin her bir zerresi o salatü selamlarla yankılanıyor. Ve bunlara dergah-ı ilahiye yükseltiyor melekler.
Ve yüzyıllar böylece geçiyor. Gece gündüz hiç fasıla vermeden o peygamberin insanlığa o çağrıyı yaptığı andan itibaren hiç fasıla vermeyen, bir saniye bile ara vermeyen bu salatü selamlar, dualar nihayet bir ebedi alemin açıldığı güne kadar devam ediyor. Ve sonunda o ebedi alemin açıldığında işte bu alemlerin Rabbinin rahmetiyle başlamış olan bu hikaye yine alemlerin Rabbinin rahmetiyle bir mutlu sona kavuşuyor. Ve orada sevenler, sevilenler, onları birbirine sevdirenin rahmetinde, konukluğunda ebediyen sonsuzluğa kadar bir muhabbeti zevk etmeye başlıyorlar değerli izleyiciler. Evet. Ahzab suresinin 6. ayetinin, yani peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır buyuran bu ayetin bizde uyandırdığı çağrışımlardan bir kısmı da bunlardan ibaret değerli izleyiciler. Bir sonraki programımızda daha başka ayet-i kerimelere yeni ibret nazarlarıyla bakmak niyetiyle hepinize hoşça kalın.